Dinlerken ya bir tercih yaparken. En iyisi sen sen ol, böyle alet olma, kitaba sadık ol. Kesinlikle Kur'an'ı indiren zata yemin ederim ki lahikalarla hareket etmeyenlerin ifrat ve tefritten kurtulmaları şansı yoktur. Benim inancım budur. Kurtulamazlar. Eğer kurtulsalardı Allah her 100 senede bir müceddit göndermezdi. Kim ki kitaptan, kitaba göre hareket etmiyor, adınız gibi bilin, muhru vurun. Evet diye vurun. Ya ifratta bu adam ya tefritte. Kitaptan demiyorsa, kafayı kaldırıp gar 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 geveze yapıyorsa o gevezeliğini hemen kapat. Hiç kitabı mı diyeyim? Bitti. Zübeyir abi dermiş ki ama abi şöyle yaparız böyle yap. Ustadımdan duymadım, kitaptan görmedim, kafam çalışmaz. Ustadımdan duymadım, Risale'de okumadım, görmedim, kafam çalışmaz. Kafanız çalışmayacak. Bir gözünüz kör olacak, bir kulağınız sağır olacak, kafanızın yarısı çalışmayacak. Kitapsız konuşanlara karşı. Anlamayacaksın.